Merhaba Büyükşehir Parodileri ailesi. Bugün sizlerle bir video çekeceğiz arkadaşlar. Lan Robin Hood niye ok atıyorsun lan? Neyse arkadaşlar, Robin Hood ok attı da. Neyse arkadaşlar, Robin Hood'u da aşağı atacağım zaten. Kesin bunları kazanamaz zaten. Molozun teki ya. Neyse arkadaşlar, bir yarışmacımızı öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Bu videonun senaryo ile hiçbir alakası yok. Sadece eğlenmeniz için arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi ben de gidip yarışmacılarımı tanıtacağım. Robin Hood'u da bir güzel cezalandırayım. Evet arkadaşlar, şimdi size Robin Hood var arkadaşlar burada. Ben bak lan Robin Hood. Kerim var arkadaşlar. Merhaba lan Kerim. Beni duyamazlar. Çok yüksekteler. Ve öfkeli zombi var. Öfkeli zombi bana bak lan. Bana bak. Duymuyorlar. Ve Pigman Kral var. Pigman Kral, evet. Kar canavarı ve General Storm burada arkadaşlar. Yeni eğer bir şey beceremezlerse buradan aşağı düşecekler. Lan ok atmayın lan.
Abi özür dilerim.
Tamam Robin Hood, seni affedeceğim ama dur ondan önce bir daha ok atarlarsa diye yanıma birazcık silah alayım. Robin Hood'un ne yaptığı belli olmuyor arkadaşlar. Lan, lan ok atmasana.
Abi ben Robin
Hood'um. Yaklaşma. Yaklaşmayayım mı? Bakın bakın arkadaşlar. Oha. Büyülü oklar bir de atıyor. Şimdi ben sana gösteririm lan Robin Hood. Evet arkadaşlar, Robin Hood'u vuracağım.
Abi yapma, bir daha vurmam.
Gebereceksin oğlum, gebereceksin. Evet. Şimdi seni bir tane vurabilirsem. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Niye burayı seçtim ya? Hiç vuramıyorum. Dur, daha güzel bir silah alayım. Şimdi Robin Hood bittin lan sen.
Abi yapma, abi lütfen. Aa, abi acıyor.
Al sana lan. Evet, geberdi Robin Hood. Robin Hood soruları bilemeden direkt ölmeyi tercih etti. Bakalım siz neyi seçeceksiniz? Lan Kerim kardeşim, sen niye atıyorsun?
Abi ya ben buradan çıkmak istiyorum. Beni çıkartmazsan ben de sana atacağım.
Atarsın lan Kerim. Ben şimdi sana gösteririm Kerim. Al sana lan Kerim.
Abi, abi yapma. Abi Allah'ını seviyorsan. Abi dur. Aa.
Kerim de öldü. Sen öfkeli zombi, he? Düşmek istiyor musun aşağı? Hayır abi, ben düşmek istemiyorum. Tamam öfkeli zombi. O zaman soruları bil ve kazan eşyaları. Tamam abi, sor bakayım. Öfkeli zombi. Dur şuraya geçeyim de senin önüne geçeyim. Sen öyle cevaplayamazsın.
Evet. Öfkeli zombi. 5 kere 5'in toplamını bilebilir misin?
Abi bunda ne var ki? 10 tabii ki de ya.
Aferin. 4 soru soracağım. Eğer bilirsen düşmezsin ve istediğin bir hediyeyi alıp gidersin.
Tamam abi tamam. Birisini bildim değil mi?
Evet. İkinci sorunu soruyorum. 6 çarpı 6.
Bunda ne var ki? 25 lan.
Bilemedin. Öfkeli zombi aşağı düşeceksin.
Hayır abi acıyor abi acı.
Hayır düşeceksin. Evet öfkeli zombi aşağı düşeceksin.
Abi yapma.
Düş lan aşağı. Ne oldu lan öfkeli zombi he?
Abi abi acı.
Gittin. Sıradaki kişi Pigman Kral. Hemen silahlarımızı da değiştirelim. Atalım şunları. Evet. Şunları da atalım. Silah değişikliği her zaman iyi gelir. Evet. Bitti. Yeni silahlarımızı alalım. Ne olur ne olmaz. Belki daha güçlülerdir. Bunu alalım. Bunu alalım. Evet. Şimdi pompalıyla sizi tararım oğlum. Söyleyin bakalım. Pigman Kral sen söyle.
Ne söyleyeceğim?
Pigman Kral sana soru soracağım ve bilirsen 4 soruyu bilirsen sana bu hediyelerden bir taneyi vereceğim.
Tamam haydi sor.
Soruyorum Pigman Kral. 12 ile 12'yi toplarsak kaç eder?
Ne var ki bunda? 23, 24. Evet 24.
Doğru. İkinci sorum geliyor Pigman Kral. Minecraft'ta suyun içinde ne yaşar?
Bunda ne var ki? Balık, ahtapot ne yaşayacak? Güneşli havalarda zombi ve iskeletler de girebilir.
Maşallah sen de her şeyi biliyorsun ya. Pigman Kral sana son soru.
Sor bakayım.
Peki bu soruyu da soruyorum. Cehennemde yeniden doğmak için ne gerekir?
Tabii ki de şarj edilmiş bir balta. Orada doğum noktasını belirler.
Doğru. 3 tane bildin. Son soru. Şimdi bu soruyu da bilirsen kazanırsın. Bu sorumu da soruyorum. Sence Pigmenlerin kralı kimdir?
He he he, bu soruyu yanlış sordun işte. Benim lan.
Bunu da bildi arkadaşlar. Ben yanlış sordum. Neyse ne istiyorsun peki?
Ben mi? Ben şey istiyorum. Motor bisiklet istiyorum.
Güzel hediye seçtin. Neyse. Hemen geçelim diğerine. Bana bak bakayım. Sen ne istiyorsun kar canavarı?
Sana ne lan? Ne istersem isterim.
Ne istersen ha? Bunu yedikten sonra aklın başına gelir. Al sana bir pompalıyla darbe.
Beni de atsana. General Storm'um ben. Ben hiçbir şeyden korkmam. Neymiş lan hoglinler?
Tamam, seni de atayım hemen. Evet, gidiyorsun bakalım general. Hayır arkadaşlar, general gidemez. Gidemeyecek mi? Neyse. Son duanı et general. Evet. Bir pompalıyla senin kafana şişirelim. Sen de gittin. Sen kazandın. Pigmen Kral.
Teşekkür ederim. Bir beni aşağı indirsene, ben şu hoglinlerle bir görüşeyim.
Tamam, sen bilirsin. Hemen indireyim seni.
Ama söyleyeyim, ben çok güçlüyüm. Kendimi kopyalarım.
Tamam, kopyala bakayım. Sen mi yeneceksin onlar mı?
Tamam, at beni aşağı.
Tamam, atıyorum. Evet arkadaşlar, ben de zırhımı giydim. Ne olur ne olmaz şu hırçınlara bakar mısınız? Hepsi birbiriyle savaşacak arkadaşlar. Size kim yenecek acaba? Oha, vurmayın lan bana. Şimdiden bile buradan vurabiliyorlar arkadaşlar. Lan siz ne ara geldiniz? Bunlar kimin adamlar arkadaşlar? Bana saldır da göreyim oğlum. Hayır. Gelin lan. Evet arkadaşlar, Pigmen Kral dövüşüyor arkadaşlar. Sizce hangisi yenecek? Arkadaşlar Pigmen Kral gördüğünüz gibi çok güzel dövüşüyorlar arkadaşlar yani. İzlemekten bile sevinç alıyorum. Çok güzel dövüşüyorlar ya. Evet arkadaşlar, Pigmen Krallara bakın. Pigmen Kral durum nasıl?
İyidir. Kanka sen videoyu bitir, ben bunları öldüreceğim. Sonra rezil olmasınlar.
Tamam haydi arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve video like atmayı unutmayınız. Büyükşehir Parodileri ailesi, görüşürüz. Öpüyorum.